3 Haziran 2022. Çekelim bu seneyi. Petunyalar bu sene çok fazla açmadı. Şu şekilde petunyalar. Bunlar daha yeni açmaya başlıyor. Daha ufak ufak. Dizel burada. Dizel. Pst. Ne yapıyorsun? Uyuz Dizel. Dişsiz Mia da burada. Beni mi kokluyorsun Mia? Ha? Burada çiçekler açmaya başladı. Ufak ufak. Karanfiller geçti. Karanfiller yığılıydı ama. Bu şekilde. Vallahi bunların isimlerini bilmiyorum. Medya'nın daha çiçekleri açmadı. Bir tek bu açtı. Şu şekilde. Şu ikisi muhteşem ama ya. Şu iki çiçek çok iyi. Yani bu şekilde. Gül geçti, pembe gül. Onun altına da ufaktan bir şöyle taş koyduk mecburen. Yıkıldı. Frambuazlar olacak herhalde. Bu şekilde oldu frambuazlar. Devasa. Şuraya sarı bir çiçek gelmiş ama. Oranın gülleri de öyle. Guguk kuşu. Guguk kuşu hala gitmedi. Bu gül de böyle kapıda girişte. O iki gül öyle. Burada da var. Bu şekilde. Kapının girişi yani. Bu seneki görüntü bu. Bakalım. Bahçeyi dün biraz otlarını biçtim. Otları biraz biçtim. Burada şurası biber. Kıl biber, Charleston. Kıl biber, Charleston, dolma biber. Bunlar da patlıcanlar. En sonu kasabadan aldığımız patlıcanlar şunlar. Bunları Türkiye'den aldık.
Burası da yer domatesi. Şöyle döneyim. O. Şu bölümde buraya yer domatesi ektik. Burası fasulye. Sırık olmadan ekilen. Falan var. Çilekler bu şekilde. Çilekler de var. Topladık biraz. Yapıyoruz, topluyoruz, yapıyoruz. Çilekler böyle yani. Var üzerlerinde. Şuraya maydanoz ektim. Bunlar büyüyecek. Medyanın havuçlarını göstereyim. Burası medyanın havuçları. Buraya gelmişken arkaya da gidelim şimdi. Burası da tohumluk. Bıraktığım çilekler. Tohum için. Tohum için bırakıyorum bunları. Oraya buraya ekmek için. Bunlar da yapıyor. Burası soğan. Soğanlar bu şekilde. Burası da yer. Bu kısım yer. Bu taraf sırık. Bu şekilde sırıklar ektik. Şöyle gidelim. Burada ağaçlar var. Burada kiraz ağacı var ama o kiraz ağacının belli bir kısmı kurudu. Şuradan geçeyim. Üzerinde kirazlar da var. Şu şekilde. Şu şekilde. Ama bu ağacın belli bir kısmı kurudu şuradan. Bakalım ne olacak bu ağacın akıbeti. Zor geçiyorum. Orada armut da var. Bugün şu otları biçeceğim. Ot biçmede ikinci partiyi yapacağım. Yani şurasıyla şurası.
Şimdi armut ağacında da bu şekilde armutlar var. O tarafa geçebilirsem. Buradaki çekirgeden. Şurada bir çekirge vardı, gözüküyor mu yemişil? Vallahi o kadar kamufle olmuş ki zor gözükür. Şuradaki armutta da şöyle küçük ama küçük bir ağaç. Bu da kuruyor. Bu ağaç da kuruyor. Niye kuruyor anlamadım. Şeftali bu. Yassı şeftali. Burası da patates. Bu taraf bu sene patates. Bu şekilde patates. Şöyle. Burası tekrardan soğan. Şurası da sarımsak. Burada da sarımsaklar var. Şu şekilde. Bu tarafa da sırık domatesler. Sırık domatesleri de şöyle gelelim. Şu şekilde. Hatta şunlarda domatesler olmaya başladı ufak ufak. Şuralarda domatesler olmaya başladı. Bunlar ikinci parti ekildi. Burada da çilekler var. Şu şekilde. Çilekler de var biraz bu sene. Yani böyle. Burayı bugün sökeceğiz. Sökülecek burası. Burası ocak yapmıştık. Burası tekrardan yer. Yer domatesi yaptık. Şöyle. Şuraya geçebilirsem bakalım. Burası dereotu. Burası maydanoz. Buraya da yeni kıvırcık ektik. Durum bu. Dereotları. Şuradan geçelim. Kabakları göstereyim. Kabaklar bu şekilde. Şöyle kabak ektik. Kabaklar oluyor.
Kabaklar olacak inşallah. Burası da salatalık. Salatalık değil, kornişon. Dün ot şey yaptığım için bir de ot içinde kaldılar. Otlu oldular biraz. Olsun. Bunlar toprağa karışacak. Durum bu yani. Salatalıklarda. Ha, şurada bir tane asma var. Onu göstereyim. Asmanın şu anki bu seneki durumu bu. Burada da maydanoz var. Bu kadar.